etmeye çalışıyoruz bir şekilde. Ne bu? Mansur yavaş sana tweet. Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka, yalan. Yalan söylüyorsunuz. Ha! <laughs> <laughs> Yazdığını gör. mü? <laughs> <laughs> başkanım, başkanım, her zaman beklerim başkanım, <gülüyor> başkanım, <gülüyor> ay öleceğim mutluluktan, ay öleceğim mutluluktan, ay öleceğim ölüyorum. Mutlu <laughs> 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 Daha ötesi yok artık. Daha ötesi yok. Ben görevimi tamamladım. Ben gidiyorum. Ben de onu sevinçten. Sevinçten öleceğim şimdi. Sevgili Pelin, içeriklerin beni ve ailemi çok eğlendiriyor. Aa, Aa kalbim nasıl atıyor bir duydunuz mu? <laughs> Gençlerimizin pozitif enerjisi bizleri mutlu ediyor. Twitch'te bir gün yayınına katılıp chat'e selam vermek istiyorum. Başkanım. Buyurun. Yani ne diyeyim? Ne diyeyim? Burası sizin başkanım. Başkanım. Kapı sizin. Kapı sizin. Başkanım kanal sizin. Her zaman. Her zaman her zaman kapımız açık. Kapımız açık. Sizi çok seviyorum. <laughs> Aşka ne yazdık? <laughs> çok daha yazdık. <laughs> ya dur bu yeter. Başkanım. Heh, başkanım çok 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 <laughs> sevgimiz sevgimiz <gülüyor> benim ya inanamıyorum başkanım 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 Nerede benim mikrofonum? Tutmayın beni. Elim ayağım oynadı. <laughs> Elim ayağım oynadı. Beni tutmayın şu an. Beni kimse tutmasın. Biri Bakırköy'ü arasın. Akıl ve sinir hastalıkları hastanesinde arayın çabuk. Beni gelip alsınlar bugün. Beni bugün gelip alsınlar. Çabuk çabuk tanıdığı olan, tanıdığı olan birileri arasın. Ben iyi değilim. Ben iyi değilim, Kendimi ihbar ediyorum. Kendimi ihbar ediyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Haberiniz olsun. Ben de beğeneyim, retweet atayım bir sürü şey yapayım. <laughs> Nerede bizim şarkımızız o zaman söylemek istiyorum kendime. <laughs> evet. <gülüyor> Nerede bunun? Bunun şusu var mıydı? <gülüyor> <gülüyor> Çabuk bak öyle <laughs> Bu benden, bu şarkı benden çok sevgili bütün Mansur Yavaş sevdası pozitif çıkanlara gelsin. <laughs> Yanmasın bizim narına, kül olmasını da bilirim. Yani değil. değil bu bir olmadı. Bir bu bir olmadı, bir bu bir olmadı. Bir dur dur bekle karaoke siz versiyonu Bari açalım bak, o, daha iyi. Bak, o <laughs> daha iyi. O daha iyi. Şuradan ama. Bekle. Seni seviyorum. adamcağız yayına girdiyse diyordur ki ne yapıyor bu? <laughs> adamcağız yemin ediyorum yayına girdiyse diyecek gibi manyak ne yapıyor? <laughs> Tekrar al söz Kendisini çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Kendisini bir... Yani kendisini bu kadar dürüst olduğu için çok seviyorum. Vallahi çok mutlu oldum. Allah çarpsın ki çok mutlu oldum. <laughs> Böyle bir mutluluk olamaz canım başkanım <laughs> Bunu kim yaptı bu görseli? Bu görseli birinizden çoğurdum Bunu kim yapmıştı? Bunu kim yapmıştı başkanım ve ben bakın. <laughs> Perene bakar mısın? Başkanım başkanım. Alperen niye hemen gidiyorsun oğlum? <laughs> Biraz şey yap biraz, biraz mh, her zaman daima sonsuza kadar bekleriz efendim. Sonsuza kadar. Ben burada beklerim. Ben burada beklerim. Bir çete de gel isterseniz yayına gelin siz yapın ya yayını. Pikuyu siz olun ya alın sizin olsun. <laughs> sizin olsun. <laughs> Vallahi yemin ediyorum ağlayacağım lan. Ağlayacaktım. O ilk anda ağlamadıysam bir daha hiç ağlamam herhalde. i̇lk yani seferde <laughs> ağlamadıysam <laughs> daha asla ağlamam. İnanılmaz. Ay elim kolum titriyor. Tövbe ya Rabbim ya. Bak. Bak elim kolum titriyor. Ben bunu CV'mi artık benim CV'm çok üst düzeyde bir yerde. Artık benim CV'm çok yukarıda kim ne Bunu nasıl biz şey yaparız? Bakar mısınız bir de <laughs> <te> ayağına <laughs> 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 Zio Gaming. Bu arada ben 3 koltuk istiyorum çünkü başkanım da istemeden reklamınızı yaptı şu anda. Başkanım şu anda sanki Zio Gaming koltuğunda oturuyormuş gibi gözüküyor. Biz iki koltuk yapacaktık onu 3'e çekelim mi? Diyor diyecek ki oha artık ne yapar. <laughs> Bence bir 3. çıkar. Efendim bu arada bu ay, bu ay değil bir hafta mı sürecek? Bir hafta sürecek sanıyorum ki. İki tane Zio Gaming'den e, koltuk hediye ediyoruz. Haberiniz olsun. Zio Gaming'den beraber. Sağ olsunlar. Vallahi çok mutlu oldum. Allah çarpsın ki çok mutlu oldum. Terledim. Terledim. Gördünüz mü? Mansur Yavaş'ı bile eğlendiriyormuşum işte. Gördünüz mü? Eğlendiriyor. E e Mansur Yavaş'ın bile e, Mansur Yavaş'ı bile eğlendiren yayıncı olarak bundan sonra bunu CV'mi ekleyeceğim. Ne yapacaksınız bakalım? Bakalım ne yapacaksınız bu dakikadan sonra? Ay, inanamıyorum yemin ediyorum inanamıyorum. Öldüm mutluluktan. <laughs> <Benimkilerin gittiği nasıl? gülüyor> Ay. Benimkilerin gitti. Nasıl? Ay Allah'ım Allah'ım. Allah'ım oğlum efendim bi bir ömür boyu çok mutlu olsun inşallah. İnşallah kendisini çok daha iyi yerlerde görürüz. Çok çok daha iyi yerlerde görürüz. Böyle dürüst insanları görmeyi artık o kadar özlemişiz ki böyle yani kendisine sevgimizi nereden fışkırtacağımızı şaşırdık yani bütün memleket. O kadar özlemişiz ki çünkü böyle insanları. Çok mutlu oldum. Vallahi çok mutlu oldum. Ben de biliyorsunuz ki doğma büyüme bir Ankaralı. Ben Ankaralıyım burada başkanım, Eğer bir gün böyle <laughs> Eğer bir gün bu yayına denk gelirseniz sevgili başkanım. Ben doğma büyüme Ankaralıyım ama Kütahya'da hizmet ediyorum vatanıma. Öyle söyleyeyim size Ankara'mızı. Ankara'mızı her platformda çok iyi temsil ediyorum sevgili başkanım. Onu da size iletmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Tamam çok da bayılacağım <laughs> şimdi. şimdi bayılacağım bana bir şey oldu. Susum gelmiyor. Susum gelmiyor. Ya altındaki tweetler bu tweetler daha inanılmaz. Allah sizi kahretsin. Ya bunu niye attın oraya? Adam beni engelleyecek bunu niye attın oraya Allah aşkına? Ay! Ay çıldıracağım şimdi. Bize şey. <laughs> engel atacaklar. Zengil atacaklar. <gülüyor> <gülüyor> no context Twitch'e <'im> bak. <laughs> ay ay. Allah'ım ya Ay çok kül. Ah. Ah şunu retweet atalım. Ay Allah'ım ya Rabbim. Öleceğim. Oğlum silin diyorum şu <laughs> Vallahi çok sevindim. Yok böyle bir sevinmek ya. Allah çarpsın ki yok böyle bir sevinmek, böyle bir mutluluk. Başkanım siz ve ben 15.200 fav aldık gördünüz mü başkanım? Müthiş bir ikiliyiz. Ay. E biz bunu nasıl unutup yayına devam edeceğiz peki? Hayatımızı... Bundan sonra ben normal hayatıma nasıl devam edeceğim? Normal... Normal akışımız nasıl olacak bundan sonra? Ha, nasıl devam edeceğiz böyle? <laughs> Sevgili Pelin geçen de yazdım ama bağlantı falan gitti ne oldu anlamadım yeni bir firma kurdum ve şu an Instagram'dan yavaştan kadın giyim üzerine satılıyor. Aa ne diyorsun? Daha sonra çok teşekkür ederim yüz bir bana yolla. Bana değil modlara yolla modlar da bana yollasınlar. Tamam mı? Başlığımızı şöyle yapalım başlığımızı şöyle yapalım. Aşkım ateşten gömlek caps lockla. Keşke. Keşke şiir yazsaydım. Şu an çok pişmanım. Keşke cevap olarak şiir yazsaydım. Keşke şiir yazsaydım. Ona birkaç tane şiir yazabilirdim. Baş harflerinden Mansur çıkan. Al yanıtı da mı beğen? Onu da mı beğenmiş? Arkadaşlar ben iptal. Ben iptal. Ben iptal ben vefat. Ben gider. Baba gider artık. Artık siz Allah'a emanet oluyorsunuz. Artık siz Allah'a emanet oluyorsunuz. Siz kendinize dikkat ediyorsunuz. Batuhan nerede Batuhan? Hala daha gelmedi buraya. inanamıyorum bu normal bir olay mı? Ay. Ay bekle. Ay bir saniye bütün eşe dostu haber salmam lazım. Bir dakika bekleteceğim Bir dakika bekleyin, bir dakika. Olduğunu gördün mü? O da, nasıl sakin ol Batuhan? Sakin falan olamam. Gördün mü? Bak. Yanıtımı da beğenmiş bu arada. Tamam. Bana baş harflerinden Mansur çıkan bir şiir yaz. Akrostiş çabuk. Çabuk. <gülüyor> <gülüyor> öpüyorum hadi seni. Görüşürüz bir şey yap annemi ara. Anneme söyle. Anneme <laughs> söyle bütün anneme söyle. Ay. Ay tamam. Sakin ol diyor. Ben nasıl sakin olabilirim ki şu anda? Ya Allah aşkına siz olsanız sakin olur muydunuz? Şu an içinizde şey diyen var mı? Ha bana yatsa ben var şu an çok kıl kıl takılırdım. Diyen var mı? <laughs> Abi ne rahatla bak sen her gün Trump'la çay iç. <laughs> Ay Allahım ya Rabbim. Ay yok, geleceğim kendime geleceğim. Kendime ufak ufak geleceğim. Bir kez daha ben kendisine teşekkür etmiş oldum. Tabi de yayınımı da paylaştı ya. <laughs> <laughs> an yeni da paylaştık. Murat hoş geldin hoş geldin Murat. Ya iş nerelere geldi gördünüz mü? <laughs> gördünüz mü? Ay. Ay Allah'ım. Bağımsız <laughs> adaylarını koy artık. Kütahya bağımsız aday. Tam rezillik yemin ediyorum ya. Bir su kahve içiyorum şu an. İyiyim iyiyim. İyiyim biraz kızardım sadece. Bana <laughs> yavaştan gelenler hoşlanmaz size. Ay vallahi çok şey oldum. Hm. Geleceğim kendime. Ne kadar güzel yazmış bir de ya. Ne kadar güzel yazmış ya. Ne kadar mutlu. Ne kadar ne kadar tatlı. Ne kadar güzel yazmış. Vallahi. Ne güzel yazıyor. Yazayım da çok iyi yazıyor. Şunları <laughs> bir okuyacağım bir kendime geleceğim. Dur kendime geleceğim. Kendime geliyorum. Geldim. Çok iyi. Efendim Anıldım'la 10, ee, lira göndermiş. Bir tane link atmış. Dün ben de çok merak ettim sonda çalan müziği. Oyun yapımcılara mesaj attım. O yıl içinde çıkacakmış sonda çalan. Daha çıkmamış mı? Allah'ım artık nasıl merak ettiysek. Ay bakar mısın ama gerçekten adamları Twitter DM'den ya yemin ediyorum bizim yapamayacağımız siz artı ben bu ekibin yapamayacağı hiçbir şey yok. Allah hiçbir şey yok sıfır. <laughs> siz ve ben bir şey isteyelim yeterli. Bir de bayıl istersen ben şu an bayılmadığıma dua <laughs> etmen lazım. Şu anda hala daha yayında duruyorsam yayını kapatıp koşarak kaçmadıysam buradan hala daha sizi sevdiğim, sizi saydığım içindir. Yoksa giderim. Bers gördün <laughs> mü? Bers gördün mü? Gördün mü ne oldu? Gördün mü? Abi çabuk gidin gördüm. <laughs> i̇nanamıyorum Bers inanamıyorum. <laughs> i̇nanamıyorum. Vallahi arkadaşlar gerçekten belediye izliyor olabilirim aralarında <laughs> <laughs> şu an konuşmadan dikkat edin. <laughs> <laughs> ben en son olarak göndermiş canım ablam senin hakkında 2 dakikalık video yaptım bakarsan sevindirim neymiş ki bu video kullanılamıyor diyor modlarımızı iletebilir misin acaba bir de abla seni çok ama çok seviyorum ee, bayağıdır dolayda öpüyorum çok bir tane çok çok teşekkür ederim çok çok sağ bütün destekleriniz için Belki hiç onlara göndermiş. Abla sonunda gofrete çok üzüldüm. Eğer link bozuksa videonun ismi P Queen Edit derlemesi. Gofrete niye üzüldünüz ya? Ufret maşallah çok iyi vallahi takılıyor kendi başına rahat rahat. Sonra onun sesini aldınız mı tweet'i siler onun sesi alalım. <laughs> <Bir> dakika. <laughs> Böyle yapalım da şunun sesini alalım. Bir alalım. Başkanımın bir benim. Bu editi yapalım da bulacağım. Dünkü yayınla dünkü yayında mı ne atmış? Dünkü yayın şeyinin altına atmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ha şöyle. Ben olmadı bunu şey yaparım direkt. Ne denir? Masaüstü fotoğrafım. Belki yani yeni masaüstü fotoğrafım bu olur. Belli mi olur? Arkadaşlar 2021 benim için çok güzel bir yıldır. <laughs> Bu dakikadan sonra ben 2021'e asla laf ettirmem. 2021 tek kelimeyle müthiş başladı. İnşallah böyle müthiş gider. İnşallah böyle harika gider. Benim için tek kelimeyle e, harika başladı.